Merhaba sevgili boğalar ve yükselen boğalar, ay burcu boğa olan sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun efendim. Bugün tarot kartlarıma aklınızdaki kişi sizi düşünüyor mu, pişman mı, adım atacak mı, buna bakacağız efendim. Kişi yaptıklarıyla alakalı ya da yapamadıklarıyla alakalı bir pişmanlığı var mı? Ee, bunu buna bakacağız sevgili dostlar sizler için. Evet efendim, hazırsanız derin derin nefes alın, o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın, hep beraber açılımımıza başlayalım. Aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle başlayalım. Şu anda nelerle uğraşıyor kişi, buna bir bakalım. Ondan sonra da tarot destemize sorumuzu soralım sevgili boğalar. Sizler de derin derin nefes alın, o güzel enerjinizi gönderin efendim. Hep beraber açılımımıza başlayalım. Abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlara niyetle. Zamansız zamana diyorum sevgili boğalar. Hadi bakalım, bismillah, ilk kartımız gelsin. Zindan kartıyla geldi aklınızdaki kişi şu anda. Ev konuları detaylandıracağız ve bir fırtına var efendim burada. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz, ilişki analiz haritası olur, doğum haritası olur, bir yıllık öngörü, yükselen burcunuzu öğrenmek ya da tarot açılımı için beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, kişi zindan kartıyla geldi. Kişi şu anda sevgili dostlar sıkışıp kalmaktan bahsediyor aslında bize burada. Kişi diyor ki efendim, içinde bir şeylerden, e, içinden çıkamadığı durumlar yaşıyor. İçin, e, işin içinden çıkamadığı durumlar yaşadığından bahsediyor burada bize. E, ve e, aklı ve e, kalbiyle alakalı bir tutsaklıktan bahsediyor yine de zindan kartıyla bize burada. Kendini e, şu andaki hayatında, e, mevcut durumunda bir böyle hapishanede gibi, bir mahkummuş gibi hissediyor sevgili dostlar kişi. Yani bir esaret altında aslında baktığımızda burada. Yine ev konularıyla bu kişi E, hane ile ilgili mevzular yaşadığını, yani ebeveynler varsa bu konularla, bunlarla alakalı, eş varsa, yine e, çoluk çocuk varsa, yuvası varsa efendim bu konularla alakalı e, mevzular yaşadığını söylüyor kişi. Bakın fırtına kartı var yanında sevgili boğalar. Yani beklenmedik bir şekilde bu konularla ilgili kaos yaşıyor bu kişi. Tartışmalar, uyuşmazlıklar açığa çıkmış sevgili dostlar. Can yakıcı sözler var şu anda. Yani ya bu kişi karşı tarafa e, canını yakıyor ya da bu kişinin canı şu anda yanıyor. Ve hiç beklemediği bir şekilde olmuş. Belki ondan saklanan e, gizli durumlar vardı. Belki arkasından çevrilen işler vardı. Bunlar açığa çıkmış olabilir. Ailesiyle ilgili hiç beklemedik bir şey açığa çıkmış olabilir sevgili dostlar. O yüzden bir fırtına var, bir kaosun içerisinde şu anda. Bakın yine uzaklaşma kartımızla evet. Burada bir ayrılık söz konusu olabilir kimileriniz için. Eğer kişi evliyse ya da bir ilişkisi varsa bir ayrılık söz konusu olabilir. Ya da kişi çevresiyle alakalı iletişimlerde artık bir soğukluk olduğunu söylüyor. İletişimde bir azalma var. Kişi hayatında sevincin, mutluluğu, artık bunların olmadığını, bir paylaşım yaşayamadığını ama artık bu döneme geçmek istediğini de söylüyor. Yani keyifli bir döneme, neşeli bir döneme geçmek istediğini söylüyor. Kişi dengesini kaybetmiş sevgili dostlar. Şu anda dengeli değil bu kişi. Evet efendim, kişinin mevcut enerjisi bu şekilde geldi. Şimdi sorumuzu soralım sevgili boğalar. Efendim ben destemi sizler için karıştırırken lütfen sizler de aklınızdaki kişiye odaklanın. Bugün bu sorularımız için Laro destemi kullanacağım sevgili dostlar. Laro Tarot'u kullanıyorum. Hadi bakalım, ilk önce soralım. Sizi düşünüyor mu bu kişi? Tam da şu anda an itibariyle düşünüyor mu efendim? Bismillah diyelim, ilk kartımız gelsin. Evet, yıldız kartıyla geldi kişi. Geçiş var burada sevgili dostlar. Ve seçim dedi. Peki. Pişman mı efendim kişi? Yaptıklarıyla alakalı, yapamadıklarıyla alakalı keşkeleri var mı bu kişinin bakalım. Pişmanlığı var mı sevgili boğalar? Hata diyor bakın. Detaylandıracağız. Su var burada. Ve enerji kartı.
Peki size bir adım atma olasılığı nedir efendim bu kişinin? Bunu soralım şimdi. Adım atacak mı bu kişi? Bakalım hangi olasılığı ver, verecek? Tarot bize sizin için kaos dedi. Evet sevgili dostlar, kişi sizi düşünüyor mu dediğimizde evet, yıldız kartıyla geldi. Yani kişi evet çok fazla düşünüyor ve nasıl düşünüyor? Kişi bir kere fiziksel olarak e, sizi çok e, güzel ya da yakışıklı bulduğunu söylüyor. Yani ona göre siz dünyanın en güzel ya da en yakışıklı insanısınız sevgili dostlar. Ve sizde bir aura olduğundan bahsediyor. Çok güzel, tertemiz bir enerjiye sahip olduğunuzdan bahsediyor yine burada yıldız kartıyla. Ve yaşananları, bugüne kadar yaşadıklarınızı iyileştirmek isteyen de bir kişi var düşünceleri içerisinde. Sizi düşünürken bunu da söylüyor sevgili dostlar burada bize. Öte yandan geçit, e, geçiş kartıyla e, kişi, yani burada iyileştirme enerjisi olduğu için kişi aslında e, yeni bir döneme geçiş yapmak istiyor sizinle ilgili sevgili dostlar. Yani yeniliğe, e, yeniden başlatma. Bunlardan bahsediyor kişi yine burada geçiş kartıyla efendim. Ee, yanında bir seçim var çünkü seçim kartı var. Ee, kişi siz beraberken sizi seçmiş olabilir. Ee, pardon, kişi başka birini seçmiş olabilir. Başka seçimleri olmuş olabilir ama şu anda mevcut enerjilerinden de anladığımız kadarıyla zaten e, şu andaki seçimlerinden kişi mutlu değil. Gördüğünüz gibi zindan kartıyla geldi. Şu andaki yaşadığı hayatı zaten e, bir fırtına, bir kaos dolu, e, kendini esaret altında hissettiğinden bahsetti. Yanlış seçim yaptığından bahsediyor olabilir bize burada. Sizi seçmem gerekiyordu. Yani ben seni seçmem gerekiyordu diyor burada bakın düşüncelerinde sevgili boğalar. Pişman mı dediğimizde evet, şöyle e, kişi burada hata kartıyla geldi. Yani kişi diyor ki zaten sana yaptığım bir hata var. Seçim kartıyla zaten düşüncesinde vardı bu. Sana Yaşattığım bu hatadan dolayı evet ben pişmanım diyor sevgili dostlar. Affedilmek istiyor sizin tarafınızdan. Af dilemek istiyor bu kişi. Ve aynı hatayı tekrar yapmak istemiyor. Ee, bağışlanmak istiyor. Ve sizden gizlediği bazı durumlar varsa artık bunların da açığa çıkarmalı, çıkarmak istiyor kişi burada. Pişmanlığı bu yönde. Sizden sakladığı, gizlediği durumlarla alakalı ya da bugüne kadar e, kişi size niye açılmadığıyla alakalı, sizle neden dürüstçe konuşmadığıyla da alakalı. Bunları yapmak istiyor artık kişi. Çok pişman sevgili dostlar kişi. Suçluluk duyuyor efendim. Vicdan yükü var kişide. Kesinlikle hata kartıyla. Bundan bahsediyor efendim kişi sizin için. Çok pişman bu kişi sevgili dostlar. İnanılmaz pişmanlığı var kişinin. Vicdan azabı çekiyor, uyuyamıyor kişi yine burada. Uykularında huzursuz efendim. Pişman mı dedik ve bunlardan bahsetti. Gördüğünüz gibi çok pişman. Öte yandan su kartı var yanında. Şundan bahseder. Yenilik katmak, yeni başlangıç yapmak istiyor. Buraları telafi etmek istiyor sevgili dostlar. Yeniden bu ilişkiyi canlandırmak istiyor kişi. Duygularıyla gelmek istiyor size. Bundan bahsediyor. Yeniden başlatma e, durumu var kişide. Pişmanlığından dolayı. Bu enerjiye girmiş kişi sevgili dostlar burada. Güce gelmiş kişi, kuvvete gelmiş, e, o enerjiye girmiş kişi. Sizinle ilgili. Adım atma potansiyeli var mı? Adım atacak mı dediğimizde burada e, bu konuyla alakalı dikkat çeken kartımız bilge kartı sevgili dostlar. Evet der bize. Saf, tertemiz, samimi, dürüstçe gelmek istiyorum bu sefer sana. Olanı olduğu gibi anlatacağım sana diyor sevgili dostlar burada. Ama öte yandan bir inzivadan da bahseder bu kart bize. Çünkü hem kurban kartı var hem kaos kartı var. Şimdi burada e, kişi zaten kendi mevcut enerjilerinde bize söyledi esarette olduğunu. Evet, şu anda kurban psikolojisinde bu kişi biraz.
Bundan bahsediyor efendim kişi. Aynı zamanda da finansal konularda e, konulardan da bahseder. Yani e, maddi anlamda da kayıplar olmuş olabilir şu anda. Ya da siz böyle bir durum yaşadınız birlikteyken. O yüzden şu anda kişinin enerjisi geleceğim ama hem de samimi bir şekilde geleceğim ama işte şuraları düzeltmem lazım. Ee, yine beraberken de bir kaos yaşamış olabilirsiniz. Sizi kaosun içinde bırakmış olabilir kişi. Hem kendi mevcut enerjisini düzeltmesi gerekiyor kişinin. Ee, bize söylediği gibi bir fırtına, şu anda onun hayatı fırtına içerisinde. Size kaos yaşattıysa şu anda o kaosu yaşıyor zaten kişi. Kişi bunları atlattıktan sonra ama bir sürü farkındalığı var sevgili boğalar sizinle alakalı. Kişi samimi, dürüstçe bir şekilde gelecek çünkü çok pişman. Bundan bahsediyor efendim sizinle ilgili. Peki sizin için açılım bu şekilde geldi. Karşınızda olsa size ne söylemek istermiş sevgili boğalar? Şimdi buna bakalım efendim. Kartımızı alalım. O kadar eğlenceli, hoş sohbet ve sıcak kanlısın ki yanındayken zaman su gibi akıyor ve yanından hiç ayrılmak istemiyorum dedi sevgili dostlar. Evet, bunu anlamış kişi. Hadi bakalım. Açılım bu şekildeydi sevgili boğalar. Uyumlanmak isterseniz abone olmak, etkileşim bırakmanız yeterli olacak. Kolektife şifa olsun. Net cevaplar için bireysel danışmanlık almayı unutmayın diyorum. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere sevgili boğalar.